Aziz ve muhterem Müslümanlar, Fatır Suresindeyiz. otuz sekizinci ayeti kerimede kalmıştık geçen hafta. Ayet-i kerime şu: Euzubillah. İnnallâhe alimu gaybis semâvâti vel ard. İnnehu alimun bizatis sudur. Rabbimiz bu. Erhamur Rahimin olan Rabbimiz yaratandır. Ela ya'lemu men halak. Yaratan bilmez mi diyor Cenab-ı Allah. Yarattı. Bir saati, bir telefonu yapan bir insan bundan haberi olmaz mı? Nedir, ne değildir? Hangi tekniği, hangi imkanları, hangi... Yazıyorlar, çiziyorlar. İnsanın yaptığını insan biliyor da. Yaptığını, icat ettiğini, icat etmek, yaratmak değil. Halk etmek, yaratmaktır. Allah yaratandır, başka yaratan yok. O biliyor. Şimdi Allah Teala Hazretleri her daim, aman ya Rabbi, biz tabii beşeriz, şaşırıyoruz. Oradan da istifade ediyoruz. Yani hata eder, kusur işler, unutur bir durumda yarattı bizi Cenab-ı Allah. Onu da biz fırsata çeviriyoruz. Şeytan ve nefsin vesvesesi ve ihvası karşısındayız. An içerisinde bin bir şey akla getiriyor. İnsanın kan damarlarına giriyor. Allah öyle bir fırsat vermiş, vesvese veriyor. Ama Allah Teala ona verdiği fırsattan çok çok daha büyüğünü bizlere verdi. İstiğfar ediyoruz, tevbe ediyoruz, anıyoruz, hatırlıyoruz, pişman oluyoruz. Böyle olunca o bize işlettiği bütün günahları Cenab-ı Hak sevaba çeviriyor. Ayet-i kerimeyi hatırlayalım. İlla men tâbe ve âmene ve amile amelen salihan fe ulaike yubeddilullahu seyyiatihim hasenat. Her kim tevbe ederse, o yukarıda bu Furkan suresinin yetmiş beşinci ayeti hatırlıyorum. Yukarıda işlenmiş büyük ağır günahlar var. O günahlar işlemiş olduğu halde tevbe eder. Yahu bakın bugün mesela Allah Teala Hazretlerinin ne kadar merhametli olduğunu anlamak için acizane bildiğimi söyleyeyim. Nedir o? Bugün o kadar çirkin olaylar duyuyoruz ki insanlar yapmış, yapıyor değil mi? Ha, o insanlar hakka tevbe etse, iman etseler, o geçmişteki bütün günahlarını Cenab-ı Hak siliyor, affediyor.